Biliyorsunuz kaç gündür video çekmiyorum. Biliyorum da benim telefon tamire gitmişti. Şimdi de geldi. O yüzden şimdi video çekiyorum. Lütfen bir like'ınızı alırım. Şu anda hastayım. <coughs> Ay burası neresi? Tövbe estağfurullah. Kıpkırmızı. Kaç kaç. Kaç. Saklanıyor. Bir şey göremezsin. Ne oyunu bu? Elim sende mi? Elim sende mi? Ha, peki elim sende. Evet şunu. Ben de kim eklesin? E şimdi elim sende. Bye. Bye. Neredeler bakayım? Neredesiniz? Orası çocuklar. Ya beğenmedim. Çok çok. Arkadaşlar videoyu lütfen bir like'ınızı alırım ya. Arkadaşlar size ben aldığımızı çok büyük kutlama yapacağım. Arkadaşlar size çok büyük haberim var. Ben ablamın telefonundan oynuyorum. Telefonun tamirciyle. Göstereyim size. Yani şey gibi. Şöyle göstereyim size. Ablamın telefonundan ne kazandım? Binek ayıcık kazandım. Ama ben bunu şöyle çıktı. Takas etmek istiyorum binek. Onu bulanlar için şey istiyorum lütfen. Vermek isteyenler için hesabımı söylüyorum. Admine göstereyim şuradan da. Admine 31 34. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bu ne? Aa, bu bunu kışkırtan kız değil misin? Sil. Arkadaşlar şimdi bugün hayalet toplayacağız. Yani kısa bir sürede kaç 200 tane hayalet yapacağız. Zamanımız kalırsa da şey yapacağız. Pet takas edeceğiz. Pet şehrin yerinde. Ama o yüzden hızlı toplamamız lazım.
Arkadaşlar buradan şey izleyen var mı? Baby Oyunda'yı. Ben izliyorum, izleyerek seviyorum. Siz izliyor musunuz acaba? Buradan da Sefa abi selamlar veriyorum. Sefa abi tanıyanlar like atsın. Tanımayanlar yorum yapsın. Ay tanıyanlar abone olsun, tanımayanlar yorum yapsın. Çok güzel bir kanal ya. Hey, şuradan arkadaşlar şuradan şuraya zaten kanalıma abone oluyorsunuz. Ay. Hı. Sadece abone oluyorsunuz dedim, ondan demedim. Ay oyun dondu. Ay buradan atlarsam da abone ve like gelecek. Aa atladım ama. Ama sizin tuttuğunuz gibi abone olun arkadaşlar. Abone abone abone. Arkadaşlar sizin aranızda arkadaşlar siz hangi şey beğeniyorsunuz? TikTok seviyorsanız like, YouTube seviyorsanız abone olun. Arkadaşlar bu kısa bir video olacak çünkü ben kalktığımda ben okula gittiğim için kısa bir video olacak. Ondan özür dilerim. Ama şu anda arkadaşlar ben 100 hayali topladım. Şimdi şey toplayacağım. Arkadaşlar yarışmaya katılanlar var mı? Varsa yoruma yazın. Arkadaşlar şimdi size sıkılmayın diye bir soru soracağım. Sizin en sevdiğiniz mevsim ne? Herkes yoruma yapsın. En sevdiğiniz şey mevsim. Aa, düştü. Ben o uçağımı çıkarırım düşmeden. <laughs> Arkadaşlar ben bu uçağı çok beğendim. Bak arkasından bıdı bıdı bırakıyor. Gerçekten beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Yani çok ucuz. Bu uçak bu kadar ucuz olamaz bu. Ben bunu 100 elma, 200 elmas falan düşünüyordum. Ama çok ucuz oldu. Yani herkes alabilir şu an bunu. Bunu ben 70 elması aldım. Çok güzel bakın. Arkadaşlar size bir bak göstereceğim. Gel bakayım güneş. Güneşimizi diyoruz. Ama kucağımıza almıyoruz. Tam böyle yapıyoruz.
Ablamız gelecek birazdan. Ama geç geldi. Geç geldiği için olmadı. Git. Bu benim petim. Video indireceğim. Video oyunu. Video oyunu. Kanalımı göz... Ay bir dakika bekle ya, şunu alayım. Şimdi göstereceğim. Kanalıma abone olacağım. Olur. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Arkadaşlar size böyle bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kanalıma abone ol. Tamam mı? Bak bu. Bak. Evet. Bu evcil hayvan. Bak. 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 Bu evcil hayvana bak. Hayalet. Gel. Çok hayaletli. Topluyoruz. Küçük hayalet topluyoruz. Gel. Senin gel. Senin arkadaşımız oradan kanalıma abone ol. Hadi buradan devam edelim. Gel. Gel. Bak buradayım. Ayıcımı çıkarayım, tamam. Ben de ayıcımı çıkarayım. Hı.
Hadi gel. Olmadı. Bak istek açacağım. Kabul et. Sana hayaletler yapacağım. Hem sen çalışacaksın hem ben. İki hayalet. Videomuzun amacı saat kaç? Oo, 38 geçiyor. Arkadaşlar biraz sonra maalesef sona erdireceğim. Ama şimdi arkadaşlar az video olacak ama yarın arkadaşlar az video olacak. Ama yarın upuzun bir video gelecek söz. Hüseyin arkadaşımsa upuzun bir video gelecek. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olun. Bir abonesi beklerim. Abone olacaksınız, like'larınızı atacaksınız. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar. Görüşürüz.